Kids Dreams, Türkçe Çocuk Masalları. Parlak bir yaz sabahı Ali, Ayşe ve küçük kızları Ece'den oluşan bir aile büyük bir sıcak hava balonunu hazırlıyordu. Balon yiyecekler, su ve keşif malzemeleriyle doluydu. Gökyüzünde yüzen adalara yolculuğa hazırdı. Aile sıcak hava balonuyla heyecanla havalanıyor, pofuduk beyaz bulutların arasından yükseliyor. Ayşe ve Ece bulutların arasından geçerken hayretle etrafa bakıyor. Sıcak hava balonu dev ağaçlar ve rengarenk çiçeklerle kaplı ilk yüzen adaya yaklaşıyor. Aile balondan inip adayı keşfetmeye başlıyor. Ormandan Rüzgar adında devasa, sevimli bir ejderha benzeri yaratık çıktı. Yaratık aileyi sıcak bir şekilde karşıladı. Sevimli ejderha Rüzgar, aileyi ada şefiyle tanışmak üzere adanın içinden geçirdi. Ada şefi, Bilge adında yaşlı ve bilge bir adam aileyi sıcak bir şekilde karşılıyor ve onları konuşan kuşlar, ışık saçan böcekler ve büyülü bitkilerle dolu büyülü ada ile tanıştırıyor. Bilge adanın en önemli kuralını açıklıyor. Barış ve dostluk her şeyin önündedir. Aile adada birkaç gün geçiriyor, çeşitli maceralar yaşıyor. Ayşe ve Ece dev mantarların arasında saklambaç oynuyor. Ali rüzgar ile birlikte uçan balıklarla yüzüyor ve bu benzersiz deneyimin tadını çıkarıyor. Her gece gökyüzü yıldızlarla dolup taşarken Bilge aileye eski hikayeler anlatıyor. Aile eve dönme vakti geldiğini anlıyor. Bilge de dahil olmak üzere ada sakinleri onlara güzel hediyeler veriyor ve uğurluyor. Aile sıcak hava balonlarına binip gökyüzü adalarından ayrıldı, kalplerinde unutulmaz bir macera taşıyarak. Evlerine döndükten sonra aile bu harika macerayı tüm arkadaşlarına anlatıyor, yüzen adaların sırrını ise kendilerine saklıyor. Her gece gökyüzüne bakıp tekrar o adalara dönmenin hayalini kuruyorlar. Belki başka bir maceracı aile de bu gizemli adaları keşfetmek için yola çıkacaktır. Sevgili çocuklar, masal dünyamızın bir parçası olun ve büyünün tadını çıkarın. Birlikte daha nice masalları keşfetmek için abone olmayı unutmayın.